Sırattan incedir sevda köprüsü Beraber geçelim tut ellerimden Niyet ak güvercin Vuslat gökyüzü Beraber uçalım Tut ellerimden Gönüldeki birlik kalkandır dışa Aldırma ayaza Yele yağışa giden ilk bahara gelecek kışa beraber göçelim tut ellerimden. birleşmek üzredir şafakla grup korku beklenilmez kapıda durup İster zehir olsun isterse şurup. Beraber içelim Tut ellerimden Kâr hayallerin en ötesini Yakından duyarsın aşkın sesini Sonsuz mutluluğun penceresini Beraber açalım Tut ellerimden Hatırla kaybolan hatıraları Elmastan ışıklı, altından sarı. Zaman tortusundan işte onları beraber seçelim. Tut ellerimden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet kaçma kurtuluştur diyorsan şayet Beraber kaçalım Tut ellerimden